Daha önce hiç gelmedik. Coğrafya çok farklı. Rakımı çok yüksek yerlere çıktık. Tırmandık. Buradaki insanlara hayran kaldım. Bu kadar yüksek yerlere yaptıkları evler harikaydı.
Daha önce 2011 yılında geldim ama gezme fırsatı olmamıştı. Şimdi gezmeye geldik, tatil yapmaya geldik. Burası çok güzel. İnternetten bakıp araştırıp bulduk. Bir gezelim dedik. Bu şekilde güzel yani. Tavsiye ederim. Gelmek isteyenler gelebilir. Gerçekten güzel manzarası olsun, tesis olsun. Gerçekten güzel. Çok sıcaklık farkı var. Burası çok iyi. Sadece birazcık nemi var. Çok az o da. Biz Adana'dan zaten daha sıcağına alışkın olduğumuz için bu da bizi çok etkilemiyor. Havası çok güzel, çok serin. Doğasına bayıldık zaten. Her yer yemyeşil. Onu çok sevdik.
الحمد لله، البحيرة جميلة جدا، والناس هنا ما شاء الله، حتى المكان جميل جدا، وصراحة حتى الجو جميل جدا. و يعني اللي جاي الحيدر نبي لازم يمر عليها. أي اللي بيروح الحيدر نبي لازم يعدي عليها جدا. يعني المنطقة جدا ممتازة، وفيها سوق بازار شعبي داخل جميل صراحة جدا. شكرا لكم وعلى القناة اللي استضافتنا اليوم، وبارك الله فيكم، شكرا جزيلا.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Öncelikle onun ismini söyledi. Ondan sonra diyor ki çok beğendim buralar, çok doğal gözüküyor. Heder Nebi'ye de çıkmışlar az önce. Heder Nebi'ye de beğenmişler. Heder Nebi'ye geçenler kesinlikle buraya gelmesi lazım. Şey tanıtıyor, restoranta tanıtıyor. Çok beğendim diyor. Şey, her şey mevcuttur. Hem hediyelik tarafından hem de şey yemeklerinden her şeysine beğendi.
Özellikle şey kayıklar var diyor. Gölün etrafına bir gezebiliriz diyor. Her şeyi mevcuttur diyor. Çok beğendik.
61saat.com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.